Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Batın, Arapça kökenli olan isminiz gözle algılanamayan, zaman ve mekana nispet edilemeyip her bakımdan tek ve yegane olan, bütün gizlilikleri bilen, yaratıklara her türlü nimeti lütfeden anlamına gelmektedir. Allah'ın doksan dokuz isminden biridir. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum ararsınız. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Sempatik ve arkadaş canlısısınız. Ev hayatını seviyorsunuz. Biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Oldukça ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Adınızdan dolayı bireysellik, bağımsızlık, özgüven, inisiyatif ve fiziksel aktiviteye eğilimlisiniz. Fikirlerinizi ve bakış açılarınızı başkalarıyla birleştirmeye, uzlaşmayı kabul etmeye veya iradenize itaat eden bir konumda çalışmaya meyilli değilsiniz. İfadeniz her zaman oldukça doğrudan ve samimidir. Ancak ılımlı incelik diplomasi tonundan yoksun olabilir. Diğerleri sizin otoriterliğinizi ve bazen de tartışmacı yönlerinizi kabul etmekte zorlanabilirler. Arkadaş çevreniz size benzer doğanızdaki insanlarla sınırlıdır. Arkadaşlık kurduktan sonra çok sadık ve kararlısınız. Dedikodu ya da eleştiriye müsamaha göstermezsiniz. Yakın ilişkilerinizde ve aile yaşamınızda duygu, takdir, sempati veya cesaret konusunda ifade eksikliğiniz görülebilir. Bu tür durumlarda doğru kelimeleri bulmakta zorlanabilirsiniz.
Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki insanlara hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş meraklılığı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.